Merhaba arkadaşlar, Cisco eğitimimize devam ediyoruz. Bu dersimizin konusu Cisco'da D H C P yapılandırması olacak. Biz sistem derslerimizi alan e, arkadaşlarımız, öğrencilerimiz sistem tarafında yaptığımız D H C P rolüyle, e, D H C P sunucusuyla otomatik olarak diğer makinelerimizin I P almasını sağlamıştık. Farz edelim şu anki ortamımızda böyle bir yapı yok. E, şu an yapılandırdığımız ortamda işte bir D H C P sunucusu ya da bir server rolümüz yok. Server işletim sistemi kurulmadığı için de biz bunu sadece D H C P router üzerinden, e, router'da yapacağımız bir konfigürasyonla yapmak istiyoruz diyelim. Yani Cisco'da da böyle bir olay var. Hatta şöyle söyleyelim, evimizdeki modemlerde dahi D H C P var. E, D H C P üzerinden I P alıyorsunuz. Kablosuz cihazlarınız, e, telefonunuz, tabletiniz, masaüstü bilgisayarlarınız, notebooklarınız gibi, e, evde kullandığınız cihazlar dahi modem üzerindeki bağlıysa şayet internete, modem üzerindeki D H C P tarafından I P, I P alıyorlar gibi. E, biz de Cisco cihazın bu görevi yapmasını sağlayacağız. Cisco üzerinde de D H C P yapılandırabiliyoruz ve Cisco üzerinde yapılandırdığımız D H C P ile, e, makinelerimize otomatik olarak I P al, makinelerimizin otomatik olarak I P almasını sağlayabiliriz. Bu dersimizde bu işlemi yapacağız. Bununla da alakalı ben buraya notepad yaptım. Bunu da eğitimin içeriğinde paylaşacağım sizlerle. Bunun için de, e, özellikle internetimizi ayarlayacağız. Burada I P D H C P havucum, havuzumuzun adını kendimiz düzenleyebiliriz. Bunları değiştirip on network yapalım. Hatta biz buradaki network'ümüzü de ayarlayalım gibi. Şunları ayarladıktan sonra şurası bir nokta bir'de eskiden, e, bir önceki dersimizde D H C P yapılan, e, router üzerindeki basic yapılandırmamızı tamamlamıştık. Şu makineyi bir silelim. Router'ımızı da <coughs> hatta şöyle yeniden koyalım ortamımıza yeni bir router. Network device diyorum. Araya bir yine yirmi sekiz on bir bir router atıyorum. Bunun arasına bir tane switch atıyorum. Şuraya bir switch atıyorum. yirmi dokuz altmış bir switch attım. Şimdi şu ortama da, şu ortamımıza da birer üç tane makine atalım. Bunlar otomatik olarak nasıl I P alacaklar, nasıl yapılandıracağız buna bakalım. End device tabından üç tane de şuraya bir makine atıyorum. Şimdi makinelerimizi switch'e bağlayalım. Kablo tipimizi biliyorsunuz. Farklı cihazları düz kabloyla bağlıyoruz. Fast Ethernet'ler önemli değil. Ne hangi taraftan bağladıysanız bağlayabilirsiniz. Buradan istediğiniz Fast Ethernet'e bağlayabilirsiniz. Şu anda herhangi bir ayar yapmadık o switch'in herhangi interface'inde. Şimdi bu bilgisayarlarımda hiçbir I P yok şu anda. Biz bu router'ı D H C P görevi gördürüp I P'sini bunun üzerinden almasını sağlayacağız. Yapacağımız işlem de bu olacak. Cisco D H C P yapılandırmasında bu işlemi yapacağız. Şimdi bunu da bağlayalım.
Bunu Fast Ethernet sıfır yirmi dört ile Fast Ethernet sıfır sıfır yapalım. Şimdi bizim bu router'ımıza ne diyeceğiz? Bir I P, öncelikle bir I P vereceğiz. Yani şuradaki gibi önce router'a bağlı Fast Ethernet'e bir I P vereceğiz. Sonra router'da D H C P yapılandırmasına başlayacağız. Bunun için de interface Fast Ethernet'ime buradaki değil de on nokta verelim. on nokta bir verelim. onlu bir network hazırlayacağım çünkü. on sıfır network olacak. Default router'ım da on nokta bir olsun. Buradaki yapılandırmayı de-, değiştirelim. D N S'imiz de on nokta yüz olsun gibi. Bunları değiştirebilirsiniz. Sizler düzenleyebilirsiniz. Bunu zaten eğitimin içeriğinde paylaşacağım. Şimdi ben router'ımı yapılandırmaya başlayabilirim. C L I tabına gidiyorum. No diyorum. Kendim yapılandıracağım. Enable, Configure, Terminal, Hostname, D H C P router olsun. Maksat yaptığımız işlem de belli olsun. D H C P router. Bunu D H C P router olarak ayarladım. Hemen gidip I P adresini verelim. Interface Fast Ethernet sıfır slash sıfırda sıfır slash sıfıra sıfır slash sıfıra I P adresimizi I P adres yüz doksan iki yüz altmış sekiz on nokta bir dedik. Yani şuraya bakalım. on, onlu network ayarlayacağımız için bunun default gateway olacak, yani bu da on nokta bir olarak ayarlıyorum. üç iki yüz elli beş sıfırla da yapılandırmamı tamamlıyorum. Şu anda bir nokta, e, on nokta bir net on nokta bir, e, I P'sini verdim. No shutdown diyerek de makinemi açıyorum ve şu anda gördüğünüz gibi portum açılmış oldu. Şuradan bakabilirsiniz. Portum aktif hale geldi. Biz buna ne I P'sini vermiştik? on nokta bir. Onu da yazalım karışmasın. yüz doksan iki yüz altmış sekiz on nokta bir I P'sini gittim router makineme verdim. Yani router'ımın şu, şu interface'ine Fast Ethernet sıfır sıfırına yüz doksan iki yüz altmış sekiz on nokta bir I P'sini verdim. Şu anda bunu D H C P olarak yapılandırmaya başlayabilirim. Çünkü artık on nokta birim verildi. Üzerine geldiğinizde de görüyorsunuz up durumda. yüz doksan iki yüz altmış sekiz on nokta bir I P'sini almış up durumda. Şimdi D H C P olarak yapılandırabilirim. Ne yapacağız şimdi? Şu, şu tarafı hallettikten sonra öncelikle I P D H C P pool yazarak network'ümüzü belirliyoruz. Yani onlu network'te olduğu için ismini network on olarak yapılandırabilirsiniz. Tekrar gidiyorum. Exit diyorum. Konfigürasyon tarafındayken I P D H C P pool diyorum. İsmi ne olsun? Network Network on olsun. Yani onlu network'te olduğumuzu belli eden şu kısmı yazdık. I P D H C P pool diyerek şurada ben onlu network'ten, onlu havuzdan bir network dağıtacağım ve bunu bunun üzerinden ayarlayacağım demiş oluyorsunuz. Onlu network'ü şuradan veriyorsunuz. Peki network'ünüz ne olacak diyor burada. Network'ümüzü de yazalım. Network'ümüzde diyoruz ki Bu arada network only yazdık. Sizler bunu e, buradaki örnekteki gibi ayarlam ayarlamanıza gerek yok. Kendiniz farklı networkler yazabilirsiniz. Ya, bunu, bundan sonra yapılandırabilirsiniz de. Farklı networklerle yapılandırabilirsiniz. Eliniz alışacaktır. Daha iyi olacaktır sizler için de. Network'ümüzü yazalım. Network yüz doksan iki yüz altmış sekiz on nokta sıfır network'ü. Network'ümüzü de belirledik. on nokta sıfırdan sonra soru işareti koyarak da gidebilirsiniz. Subnet'inizi isteyecektir. Yani on nokta sıfır yazdık diyelim. on nokta sıfır bir soru işareti koydum. Bizden network maskesini istiyor. iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, sıfır dedik. Şu anda onlu network'ümün, e, onlu havuzumun network'ünü de belirlemiş oldum. Artık on, ondan dağıt demiş oluyorum. Default router girmemizi isteyecek bizden. Default router'ı da bizim on nokta bir, yani şu cihazımızı vereceğiz. Onu da verelim. Default router Tab'a bastığınızda tamamlayacaktır. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, on nokta bir dedim. Default router'ımı belirledim. D N S yazıp tab'a basalım. D N S server'da yüz doksan iki, yüz altmış sekiz ortamda şu an yok ama varmış gibi farz edelim. on nokta yüz verelim. Bunları verdikten sonra arada exclude edeceğimiz, e, işlemi de yapmamız gerekiyor. Yani şuradaki gibi I P D H C P excluded adres yazarak atıyorum on sıfır ile on on arasını siz işte sunucularınız için rezerv ettiniz, e, farz edelim. Bunları biz exclude etmek istiyoruz. Yani dağıtmak istemiyorum. Bundan sonra alacağı ilk adres on nokta on bir olsun demiş, e, oluyoruz. Bu I P D H C P exclude yazarak I P D H C P excluded, şuradan çıkalım şu moddan. Şunları ayarlamıştık. I P konfigürasyon tarafında yazıyorum. D H C P excluded adres yüz doksan iki yüz altmış sekiz on nokta sıfır ile yüz doksan iki yüz altmış sekiz on nokta on. Yani diyorum ki şurada yazdığımız, şurayı genişletelim. Şurada yazdığımız aralık on nokta sıfır ile on nokta on aralığını sen D H C P tarafından dağıtma demiş oluyoruz. Yani on nokta sıfır ile on nokta onu sen işte burada sunucuların vardır. Burada farklı cihazların vardır. Bunlar için ayırmışsındır. Bunların da statik olması gerekir işte. Örneğin statik I P'leri olması gerekir gibi. Sizler bunu ayırdıktan sonra, e, on nokta on birden dağıtmaya başlasın diyebilirsiniz. Bunu da yazdıktan sonra D H C P Exclude tarafımı da kapatmış oldum. Yani şu anda ortamım, benim bu router'ım D H C P tarafından I P dağıtabilir hale geldi. Ne yaptık öncelikle? Bunları zaten eğitimin içerisinde paylaşacağım bu komutlarımızı.
I P D H C P öncelikle Fast Ethernet sıfırımı on nokta bir olarak yapılandırdım. Sonrasında I P D H C P pool'la network havuzumu oluş-, ismini oluşturdum. Sonrasında network'te on nokta sıfır olarak belirledim. Default router'a on nokta bir şu cihazı verdim. D N S'imizi şu anda ortamda yok ama oluşturdum. I P D H C P exclude adresle on nokta sıfır ile on nokta on arasını verme de-, dedim. Yani I P dağıtmaya on nokta on birden başlaması gerekiyor. Cihazımı yapılandırdım. E şu anda bilgisayarlarımda hiçbir I P adresi yok. Gidelim bakalım I P almış mı? Buradan desktop'a giderek I P configuration'a gidiyorum. Statikteyken bunu direkt D H C P'ye çekiyorum. Gördüğünüz gibi ilk I P'mi aldı. Peki niye on nokta on bir aldı? Çünkü on nokta bir ile on nokta on arasını ben ayırmıştım. on nokta on bir almaya başladı. Benim D H C P tarafımda yapılandırmam çalıştığını görüyorsunuz. Peki diğer cihazlarıma gidelim. I P configuration D H C P'ye çekiyorum. on nokta on ikiyi alacak. Diğer cihazımda on nokta on üç alması gerekiyor. Sırayla artık I P, e, D H C P tarafımı yapılandırmış oldum. Bunu da gidip D H C P'ye çekelim. Artık hiçbir işlem yapmadan otomatik olarak I P almaya başladılar. on nokta on birden on nokta on üçe bir ping de atalım bakalım. İletişim kurabiliyor mu? yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, on nokta on üçe ping atıyorum. Gördüğünüz gibi ping işlemim de başarılı oldu. Yani sizler bunu yapılandırdıktan sonra otomatik olarak Cisco tarafında I P alıp yapılandırdıktan sonra da, e, manuel girmeden Cisco tarafımı D H C P yaptım. Yani şu cihazımı D H C P olarak yapılandırdım. Şu cihazımı D H C P yaptım. Sonra dedim ki sen artık benim D H C P görevimi gören makinesin. Bunların I P'sini sen dağıtacaksın. Bunları da örneğimizdeki gibi şu yapılandırmayla ayarlamış olduk. Bu, bunu örnek, bu örneğimizi, e, eğitim içeriğinde kodlarımızı paylaşacağım. Cisco D H C P yapılandırması da bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.